Burada dikme mantığını anlatıyorum. Bak şimdi. Burayı zaten kumaş katına getirdik biliyorsunuz. Burayı ne yaptık? Beli 88 yaptık. Yapmış olduğumuz 88'i zaten ne yaptık? Toplamda 44 santime burayı büzdük değil mi? Büzüp bunu düzgün ve çıtlara dikkat ederek getirdik, diktik. Bu bir. Şimdi eteğim hazır. Bir ön bir arka. Bir kenara kaldırdım. Burada ne yapıyorum? Bak şimdi. Bu da benim az önceki şu parçam. Bak. Buraya kadar geldim. Şimdi benim buradaki enim, bak şimdi şuradaki enim şöyle yapalım. 21. Artı 3 de bu var. Ne yaptı? Bak hesaplıyoruz. Enimizi tamamen ortaya çıkarıyoruz. 21. Artı 3 de şu büzgülü parça var. Artı 3 o var. Artı 5 de kemer var. Bak şimdi. Askı var. Askıyı alalım. Hemen sol askı. Şu an beni ilgilendiren sol askı. Bak şimdi. Bunu böyle aldım. Burada sol askım 5 santim. Fakat bunun 5 santimin üzerine şu 3 santim gelip kapanacak. Yani 21 eni. 3 santimde burada büzgü var. Artı yani büzgü payı parçam 3. Artı 2 de bunun yarısı gelecek. Ne yaptı benim enim? Artı 2. Eşittir. Enim ne oldu? 23. 3 burada var. 21 artı 3 24. Artı 2 daha 25 oldu. Bak şimdi enim benim 25 oldu. Okey. Şimdi buraya geliyorum. En 25 oldu. Bunu dikerken şöyle dikeceksiniz. Bak. Bunu böyle diktiniz ya. Şu 5. Sol askı. Getirdim bunu da buraya diktim. Bakın. Bunu da getirdim buraya diktim. Yani şu hat ile şu hattın arasına şu büzgü parçasını koyacaksınız. Bakın bu kadar. Dikildi. Hadi bunu da dikmiş gibi yapalım. Okey. Yani sizin eninize şu parça dahil oluyor. Tamam mı? Ya da hiç kafanızı karıştırmayayım. Şöyle yapalım. Hiç kafa karıştırmayalım. Direkt 5 santime ekleyelim 21'e. Hiç kafa karıştırmayalım. 21. Benim enim. Bir de şu altta parça var. Burada 5 santim artı 5 eşittir. Ne yapar? 26 yapar. Bakın ölçelim. Şu şekilde koyalım. Diktiğimizi düşünelim. Hiç şunu katmayın. Çünkü bu aradaki parça hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Ve askımla beraber 26. Benim enim 21. İçine bir de askım dahil oluyor. Sol askım toplamda bana ne yapar? 26. Artık biz şu parçanın toplamda 26 olduğunu biliyoruz. Yüksekliğim de 21. Şimdi bunu da dikiyor gibi yapalım hemen buraya. Şununla hiç kafayı karıştırmayalım. Çünkü arada kalan bir parça, hiç kafanız karışmasın. Evet. Buraya kadar tamamım.
Enim 21. 5 santimde askı enim ne yapar? 26. Diktik. Buraya kadar hazırız. Şimdi bu tamam. Sonra geldim. Bak bu da benim diğer askım. Hemen diğer askımı da elime alayım. Böyle iyice anlata anlata gidelim ki hiç kafa karışıklığı olmasın canlarım. Diğer askımızı da bulalım. Okey, o da burada. Şimdi ne yaptım? Şu sağ, bu benim soldaki askım. Bu da benim sağ askım. Sağ askımdan bak. Sağ askım şöyle koyayım bunu. Kısa. Bu kadar kısa. Niye bu kısa olacak? Çünkü bu buradan başlıyor. Bu ise geliyor buradan başlıyor. Bu da tamam. Bunu da diktim. Okey, buraya kadar hazırım. Bu da hazır. Dikildi. Şöyle 1 santim dikiş payı verdim ki daha iyi anlayın diye. Bunu da diktim. Tamamım. Okey, ürünüm hazır. Artık biliyorum üst parçanın eni 26, boyu 21. Bu tamam. Şimdi burada yapmanız gereken şu mesafeyi ikiye böleceksiniz. Şurayı hemen ikiye bölelim. 26'nın yarısı ne yapar arkadaşlar? 13 yapar değil mi? 26'yı ikiye böleceksiniz. Bölelim. 13 böldüm. 13 santimden buraya çıt atacaksınız. Bak 13 ve 13. Burayı ortalayacaksınız. Mecbursunuz. Tamam mı? 26'yı ortaladım. Bura artık benim biliyorum ki çıtım. Geldim, çıtımı da hemen attım. Okey. Buraya kadar hazırım. Şimdi sıra geldi dikme işlemine. Hemen alt üst yaptığımız kemerimizi alalım elimize. Kemerim nerede? Hemen onu da bulayım. Evet. Kemerli etek parçamı da buldum. Şimdi ne yapıyorum? Bunu ikiye böldüm. Böldüm. Burası üst taraf kaçtı toplamda arkadaşlar? Bura 42 idi. Şu 42'yi hemen çizgi taşıyla ikiye böleceksiniz. Burası 42. 42'yi ikiye böldüm. Yarıda ne yapar? 21. Çizgi taşımı işaretledim. Hemen geldim. Bak bunu da buraya dikiyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Şimdi ne oldu? Şuralara da çıt atıyorsunuz. Bak. Askı bitiş ve askı, yani parçanın bittiği yerlere mutlaka çıt atıyorsunuz. Yani çizgi taşıyla buraya çıt atamazsınız da işaret almak zorundasınız. Yani işin özü bu parça gelecek buraya ortalı bir şekilde takılacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi burada tutturalım buraya.
Yani benim şu yandaki parçam ne kadar kalmış? 8 ve 8. Şurası 8, burası 8. Ne yaptım? Bunu geldim buraya adam akıllı bir güzel ortaladım. Okey mi arkadaşlar? Buraya kadar tamamım. Şu parçalar buradan eşit olacak. Bak buna lütfen dikkat edin. Çünkü şu 5 santim sol tarafa dahil. Ene dahil. Tamam. Şimdi bunu da dikeyim. Hemen. Çizgi taşıyla işaretimi aldım. Yani sizi dikiyor gibi düşünüyorum. Tamam mı? Buraya geldim. Bunu diktim. Çünkü buraya çıtlatamıyorum. Burası kumaş katı. Bunu da getirdim buraya. Diktim. Tamam. Burada dikelim hemen. Evet. Yaptık mı? Yaptık. Gelelim böyle. Aynısı oldu mu? Oldu. Okey. Ve okey. Buraya kadar tamam. Her şeyim buraya kadar benim tamam. Sıra geldi. Şu askıları arkaya nasıl birleştireceğim? Zaten burada işaret aldım. İşaret aldım bitim yerine. Hemen askımı aldım. Nerede? İşaret aldığım yer. Tamam. Nerede? İşaret aldığım yer. Bu nerede bittiyse arkadaki askı da orada bitecek. Doğru mu? Tamam. Hazır mıyız? Hazırız. Peki başka ne olacak? Başka şundan bir adet daha arkada, bir adet de bundan arkada olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Bak yine söylüyorum. Şunun arkadaki dikimi hizası şu işaret aldığın yerde bitecek. Yani şu yanların dengeli olacak. Bu kaç santimse bu da o kadar olacak. Dengeli olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Şimdi bir de bunun üstten şöyle bir serisini anlatayım. Bu 44 beden, birkaç beden de küçültme anlatayım. Çünkü bu çok güzel bir jile. Birçok arkadaşımız bunu isteyecektir. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. <clears throat> 44 bedeni şurayı 1 santim daha yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bunun şuradaki mesafesini biraz küçük buldum. Yarım ya da bu 44 beden giyecek olan arkadaş şurayı 44 ve 42 giyecek olan arkadaş şurayı bir yarım santim ya da 7 milim buraya yükseltsin. Daha iyi olacaktır. Tamam mıyız? Bu kadar. Şimdi hemen üstten de bir serisini anlatayım.